Evet arkadaşlar, Asil Türk Caddesi'nde yılın 62. gününün son saatleri, 63. güne girmek üzereyiz. Yani 9. haftanın 7. günü arkadaşlar. Derken 97 aslında Roma'nın Roma vilayetindeki sıralaması. Alfabetik olarak Roma 97. belde. Provincia di Roma. Capitale. Capitale, Cap İtali gibi yani, değil mi? İtalya'nın başkenti yani. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tesadüf oldu. Şurada yoldan bu yönde gelirken tanıdık bir grubuyla karşılaştık. Ben buraya oturmayı tavsiye ettim. 3 kişi oturduk. Sonra onlarla bir şeyler içtik. Sonra onlar kalktı. Ama harbiden beynim fırtına gibi çalıştı burada. Biraz buraya benzer bir tek yam yam önünde kanaviçe var. Zaten burası şekil olarak da kanaviçeye aşırı benziyor. Bakın pasta kanaviçenin dışı bu kadar cicili bicili değil ama içi bayağı cicili. Eskiden masaları falan da çok güzeldi. Neyse, mütevazi bir idare eder. Anıtkabir görünüyor. Asil Türk Caddesi'nde yılın yani <laughs> 7. haftanın 9. haftanın 7. günü arkadaşlar. Öyle daha uyumlu. 9. haftanın 7. gününe girmek üzereyiz. Şu an 6'dayız. 7. gününe gireceğiz. 7 sayabiliriz yani 9. haftanın 7. günü. Evet, 97. En büyük iki basamaklı asal sayı oluyor o şekilde. Evet arkadaşlar, normalde bu tür videolar yapmıyorum uzun süredir ama ya sayfada çok ciddi değişiklikler var. Şöyle bir şey. Bu kedi videolarını arkadaşlar short olarak girince çok fazla izleniyor. İzlenmeler 5-10 katına çıkıyor. Ama kediler için iyi bir şeyler yapmak istiyorum. Kediler, hayvanlar zor durumdalar kışın özellikle. Bu kış onlar için fazla bir şey yapamadık ama bir farkındalık yarattığımız kesin zaten de. Yani bu videolar izlendiği için farkındalık yaratıyoruz en azından. Hani kediler 8 derecenin, eksi 8 derecenin altında zorlanıyorlarmış zaten, öyle bir sürü olay var. Sadece kediler değil, köpekler de önemli. Yani ben Antalya'da çok fazla köpek videosu yaptım. İzmir'de kedi, Antalya'da köpek, Ankara'da yine özellikle kedi ama Ankara'da fazla hayvan da kalmamış arkadaşlar. Biraz ayıba yemiş bir yer. Yani çok beton bir yer. George Orwell'in distopyası diyebiliriz. Yani bu tanımı ilk ben kullanmadım. Başka biri kullandı ama ben de I agree with him olayından söylüyorum yani.
Evet, burası da restorasyona girmiş. Buradaki ışık güzeldi ya. Niye kaldırmışlar ki? Dream Love Smile. Neyse arkadaşlar, bu 3 ve 5'in kareleri, bakın matematiği bilmekle bilmemek arasında fark. Ama burada yani 97 Roma diye başladım muhabbeti de aslında olay şu yani. Venedik kendi vilayetinde 43. sırada, işte ne bileyim Positano'nun sıralaması ilginç, 101 yani Salerno ilinde. Genelde benim bilmiyorum, bundan tabi 7 basamaklı asal sayılar üretiyoruz arkadaşlar. Özellikle Volvera diye bir yer var. Torino en fazla beldesi olan yer İtalya'da 312. sıradan. Tabi o Torino'ya denk gelen süper asal sayı kullanmanız lazım. 27019 galiba arkadaşlar. 27091 şimdi hatırladım. 312 ile 30.030'u çarpıyorsunuz. Sonra 27019 91 ekliyorsunuz ve bu sayı çıkıyor arkadaşlar. 9 basamaklı, yani 7 basamaklı süper asal sayı işte 10 milyona yakın yani. 9 milyon 939 bin 500, bir dakika. Evet, sonu 1 olacak arkadaşlar. Evet. Öyle büyük bir sayı çıkıyor işte. Yani eğlenceli ama gerçekten. Çünkü bu Fransa gibi ülkelerde 7 için kullandığımı söyledim ya. Yani bu sayı 700'lere 800'lere kadar çıkıyor yani. Bu da demektir ki 20 milyona kadar gidebilirsiniz yani. 9 milyon değil 20 milyon, evet. Evet, yani ilginç yani. Zaten 20 milyonun altındakiler palindromik olmasalar da 8 basamaklar emirp olabilirler arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim sayı da emirp'ti bu arada. Emirp olduğu için ilgimi çekti yani. Yoksa 9 milyonla başlamasından çok emirp olması ilginçti. Emirp yani tersinebilir. Palindromik 7 basamakta olabilir ama 8'de olmuyor biliyorsunuz. Onları açıkladım. Neyse, burada bu videoyu bitirelim. Asil Türk Caddesi'nde yılın, evet, 9. haftanın 7. gününe giriyoruz arkadaşlar. Burası zaten 6. caddeymiş. İyi günler, have a nice day, bye.